Rexapin, antipsikotik olarak sınıflandırılan bir ilaçtır ve olanzapin adlı etken maddeyi içerir. İşte Rexapin hakkında önemli bilgiler. Kullanım amaçları: şizofreni tedavisi, bipolar bozukluk tedavisi, majör depresif bozukluk tedavisi. Nasıl kullanılmalı? Doktorunuzun önerdiği doz ve yönergeleri takip edin. İlaç dozu genellikle düşük başlar ve doktorunuzun rehberliğiyle yavaşça artırılır. Tabletleri tam bir bardak su ile yutun. Diğer ilaçlarınızı doktorunuzla paylaşın, çünkü etkileşimler olabilir. İlacı birden bırakmak veya dozu değiştirmek yerine doktorunuzla konuşun. Yan etkiler. Yaygın yan etkiler, ağız kuruluğu, baş dönmesi, uyku hali, kabızlık, iştah artışı, baş ağrısı, mide bulantısı gibi yan etkiler yaşanabilir. Daha az yaygın yan etkiler, ilaç sonrası ağız hareketleri, ishal, cilt reaksiyonları, cinsel işlev bozuklukları gibi yan etkiler de görülebilir. Ciddi yan etkiler, şiddetli baş ağrısı, şiddetli uyuşukluk, solunum zorluğu, kalp atışında hızlanma, idrar yapma zorluğu, yüksek ateş, depresyonun artması gibi ciddi yan etkileri derhal doktorunuza bildirin. Unutmayın ki herkesin yan etkilere farklı tepkisi olabilir. Yeni veya rahatsız edici bir yan etki fark ederseniz, hemen doktorunuzla iletişime geçin. Rexapin'i kullanırken doktorunuzun rehberliği ve talimatları önemlidir.